Değerli anneler, değerli anneanneler, babaanneler, değerli babalar. Artık yeni bir bebeğiniz var hayatınızda. Ve bu yeni bebeği nasıl beslemeniz konusunda bilgileriniz, tecrübeleriniz olmayabilir. Bizim amacımız sizlere bebeğinizi ilk altı ay sadece anne sütüyle beslemek konusunda desteklemek istiyoruz. En kritik dönem bebeğin ilk doğduktan sonraki emzirme sürecidir. Yani daha hastanedeyken bebek anne doğum salonundan geldi, sezeryen ameliyatından uyandı ve bebek annenin memesine verildi. İşte bu ilk iki gün, üç gün, dört gün o kadar önemli ki eğer biz bebeğimizi yeterli miktarda anne memesini alıp doğru tutturarak emzirebilirsek annenin sütü hızla artacaktır. İlk günler bebek istedikçe emzirin lütfen. Bu da çok önemli bir kural. Bebeğe istemediği bir şeyi yaptırmamalıyız. Bebek uyanıksa, istiyorsa mememizi almalıyız. Bebek uykudaysa, derin uykudaysa, emmek istemiyorsa bırakın. Dediğim gibi bebeğiniz sağlıklıysa üç dört saate kadar uyuyabilir. Hiç korkmayın. Ama bebeğiniz uyanıksa alın memenize, sık sık emzirin. Yeni doğan bebekler inanılmaz bir şekilde devamlı beslenmek istiyorlar. Devamlı emmek isterler. Bunu kıtlıkta kalmış gibi beslenme dürtüsü diyebiliriz. Veya yarına çıkmayacakmış gibi devamlı emmek isterler. İşte ama bu noktada da bazı sıkıntılar gelebiliyor. Eğer bebeğimizi güzel doyurmazsak, mememizde emzik yerine tutarsak bebeğimiz hep memede kalmak ister. Bunu önleme konusunda zaten konuşmuştuk. Diğer bir nokta, bebeğimizin mide kapasitesi, zamanında doğmuş bir bebeğin, term bir bebeğin mide kapasitesi ilk günler bir kiraz gibidir. Birinci gün bebeğin mide kapasitesi bir kiraz büyüklüğündedir. İkinci gün bir ceviz büyüklüğündedir. Bir haftalık olduğunda Büyük bir kayısı büyüklüğündedir. Bir aylık olduğunda da bir yumurta büyüklüğündedir. seksen yüz elli mililitreye kadar değişen miktarlarda. Yumurtalar da değişiyor çünkü büyüklükleri. Her çocuğa göre değişir midenin kapasitesi. Ama burada yanılmamamız gereken bir nokta, bebek sık sık hep açmış gibi davranabilir. Bu sizi yanıltmasın, bebeğinizin devamlı memede kalmasına engel olun. Bebeğinizi iyi doyurun ve bırakın uyusun.